Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Arkadaşlar bugünkü video kaydımda sizlere bana YouTube üzerinden en çok sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi olan klozet iç takımlarına suyu doldurmasına yarayan şamandıra, flütör dediğimiz bu parçaların arızalarıyla ilgili çok soru gelmekte. Bunun tamiri nasıl yapılır, nasıl yaparız diye arkadaşlar çok soru gelmekte. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere bu konuda yardımcı olmak istiyorum. Arkadaşlar çeşit çeşit elimizde şamandıra var. İç takım şamandıra, flütörler. Şu bir değişik model. Sizin şamandıranız hangisinden bilemiyorum ama yapılma prensibi, tamir prensibi tamamında aynı. Şu şekilde arkadaşlar. Ben bunların her çeşidini kullanıyorum. Her çeşit elimde mevcut. Arkadaşlar bunların arızasının sebebi ve nasıl yapıldığı ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Bütün şamandıralarda söylediğimiz gibi conta mevcut arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yer suyun e, seviyesini ayarlamak için kullanılan yer. Arkadaşlar şu şekilde çevirdiğinizde buradan başlayalım. Bütün şamandıralarda bu sistem var. Bunu çevirdiğinizde top yukarıya kalkıyor, suyu daha fazla almaya başlıyor. Bunu aşağıya doğru çevirdiğinizde, diğer tarafa çevirdiğinizde de top aşağı iniyor, suyun seviyesi düşüyor. Arkadaşlar şimdi bu tür bir şamandıranız var ise bunlar bu yarım tur çevirmeli. Şu şekilde bu sabit olduğunu düşünürseniz şuradan tuttunuz, yarım tur çevirdiniz arkadaşlar, bu çıkıyor. Bu şamandıra yarım tur. Çıktıktan sonra arkadaşlar şurada bir conta var. Bu contayı şu tırnak yardımıyla şu şekilde çıkarın. Arkadaşlar çıkartın. Şu şekilde bir conta. Bu contayı çıkardıktan sonra arkadaşlar ters çevirin. Yani deforme olan yeri içeride kalsın. Düz yeri kullanacağımız kısımda kalsın. Ters çevir, tekrar tak. Arkadaşlar bunu sonra getiriyoruz böyle üzerine. Koydunuz. Tamamdır arkadaşlar. Bu şamandıranın sıkıntısı, derdi bu. Eğer oradaki contanın bu şekilde tamirini yapmazsak deforme olan, aşınan conta şamandıranın topu yukarıya kalksa dahi suyu kesmez, sürekli su sızdırır. Bu da sızan su bir zaman sonra klozetin içine ince bir sızıntı halinde akmaya devam eder. Bunu sonra Şu tür şamandıra var. Arkadaşlar bu da yarım tur çevirmeli. Şu şekilde yaptığınızda bu da çıkıyor. Bunun içinde de böyle bir sistem var arkadaşlar. Şu şekilde bir şey var. Bunun yeri burası. Şöyle. Bunu takıyorsunuz. Bu da oturuyor. Şöyle yarım tur çevirdiğinizde tamamdır. Arkadaşlar bu da aynısı. Bu contaya ulaştıktan sonra yapmanız gereken şey tamamı, bu conta tamamen bitmemiş ise, paramparça olmamış ise ters çevirin arkadaşlar. Tekrar takın. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Şu da bir başka arkadaşlar. Bu da şu şekilde çevirmeli. Eğer elinizdeki şamandıra bundansa bu çevire çevirin. Bu da aynısı arkadaşlar. Bunun da contası burasında. Mesela bu conta biraz aşınmış arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz mu? Bunu buradan çıkartın. Ters çevirin. Şu şekilde taktınız. Tamamdır arkadaşlar. Delikten gösteriyor. Conta tam deliğin ağzında rahatlıkla suyu keser arkadaşlar bu. Hiçbir şey problem yok. Şundaki sistem de şunun da aynı arkadaşlar. Çevirmelilerdeki sistemlerin çıkartırken şu çevirmeli olanlar, şurada zaten işaret var. Bunlar çevirmeli arkadaşlar. Şu şekilde. Sistem tamamında contalı. Contayı ters çevirin. Şu tür bir şamandıra var arkadaşlar. Bu da, bu da yarım tur çevirmeli. Değil. Tam çeviriyor. Yani şunu çevirin topu. Eğer şu şekilde arkadaşlar. Bunun da içindeki sistem bu şekilde. Şu şekilde bu buradaydı. Çıkartın şu contayı. Bana yorumlarda ne gereği var ustam? Sök at yenisini tak diyenler vardı. Arkadaşlar herkesin imkanı yok. Söküp takmaya, atmaya, alamayan dünya kadar kişi var. Arkadaşlar eğer bunu çıkartırken şunu şu şekilde çeviremiyorsanız, klozetin deposunun içinde şunu çeviremiyorsanız arkadaşlar, yapmanız gereken şey şu. Şunu şuradan çıkartın. Şu topu ayırın. Daha sonra bu parçayı öyle çevirin.
Arkadaşlar aynı sistem. Tek contalı sistem. Şu bir farklı. Şu şekilde arkadaşlar. Bu yarım tur dönüyor. Eğer bu şekilde bir şamandıra görseniz burası e, mavi olabilir, yeşil olabilir. Ama bu tür bir şamandıraysa arkadaşlar şöyle çevirdiğinizde bu çıkıyor. Altında bu şekilde bir conta var bunun. Bu conta deforme olduğunda suyu kesmez arkadaşlar. Hem doldurmaz, dolsa da suyu kesmez. Bunun contaları piyasada satılıyor arkadaşlar. Şu conta. Eskisi şuydu. Satılıyor. Bunu şu şekilde takıyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu getir. Yerine koy. Hafif çevir. Bu iş tamamdır. Eğer şamandıra bundansa contası da bu şekildedir. Malzemecilerde satılıyor. İsteyen arkadaş alabilir. Bu da bir değişik model arkadaşlar. Benim en çok kullandığım modellerden bir tanesi. İçinde bu şekilde bir conta var. Bu da çevirip çıkmalı. Altında diyafram bir conta var. Şu şekilde. Eğer bu conta delikse, aşınmış ise arkadaşlar klozet tıs diye ses çıkartır. Hızlı bir şekilde doldurmaz. Bunun sebebi budur. Yani conta delikse şu contanın şuralarından delik olabilir. Bu conta delikse arkadaşlar suyu doldurmaz. Tısır tısır ses çıkartır. Ama çok yavaş dolar. Ee, yani saatlerce bekletir. Bu contası burası arkadaşlar. Bir de bunun üstünde şu parça var. Görmüş olduğunuz şu parça var. Bu parçayı takarken arkadaşlar şuralarında şeyler var. Şunlar. Bunları mutlaka kesin. Şöyle. Neden kesiyoruz bunları? Eğer bunları kesmezsek arkadaşlar şu kısma, şu görmüş olduğunuz kısma sıkışma yapıyor. Bunu takarken arkadaşlar klozetin içinde şu şöyle duruyor. Deponun içinde. Şu contayı şu şekilde koyuyoruz. Daha sonra şu sibobu şu şekilde koyuyoruz. Daha sonra şunu tepesine takıyoruz arkadaşlar. Çevir. Burada dikkat etmeniz gereken şey Bunu iyi sıkın. Arkadaşlar şu kısım eşit hale gelsin yani. Çok az bir şey. Yani şu şekilde falan bırakmayın. Şu şekilde falan bırakmayın. Suyu kesmez. Şamandıra kalksa dahi suyu kesmez. Sıkıntı yaratır, uğraştırır. Bunu tamamen sıkın. Gayet orijinal bir şamandıra. Şurada bir değişik model arkadaşlar. Eğer elinizde bundan varsa bu da şu şekilde yarım tur döndüğünde çıkanlardan. Bunun contası da bir değişik arkadaşlar. Bu contadan elimizde mevcut olmadığından gösteremiyorum. Bu contanın da yenisi alındığında yine aynı şekilde buraya takılır. Üzerine getirirsin, şu şekilde bırakırsın. Şu şekilde bırak. Şöyle bırak. Şöyle yarım, yarım turda döndürdün. Bu işlem tamamdır arkadaşlar. Şu da bir değişik model. Hangisiyle? Hangisiydi o? Hemen hemen şununla aynı. Bu da tam çevirmeli çıkanlardan. Şu şekilde de olabiliyor arkadaşlar. Bak söktük. Contası çıkmış. Kendiliğinden bu conta çıkıyor. Şamandıra ne kadar yukarı kalkarsa kalksın topu suyu kesmiyor. Siz de bozuk diye usta çağırıyorsunuz veya yenisini alıyorsunuz. Şu şamandıranın arızasından arkadaşlar topu şeyin, contanın. Contayı buraya şekilde taktınız. Gerekirse bu contayı içine yapıştırabilirsiniz de. İçine yapıştırıcı dökün. Contayı dayanın. Conta sabit kalsın. En son çare yani. Değiştirme imkanı bir daha olmayacaksa contayı yapıştırın. Şu şekilde arkadaşlar takıyoruz. Hiçbir sıkıntısı yok. Çalışıyor arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere bütün şamandıralar hakkında bilgi vermeye çalıştım. Arkadaşlar başta da göstermiştim. Bütün şamandıraların su seviyesi ayarlanabilir şekilde. Kimisi çevirmeli, kimisi şu şekilde arkadaşlar. Şuradan çıkartıyorsun. Çıkartıyorsun. Suyu çok alsın istersen yukarıya doğru, az alsın dersen aşağıya doğru indirip tekrar yerine takıyorsun. Tamam aynı arkadaşlar. Şu şekilde şurada çevirmeli. Bunu çevirdiğinizde şu top yukarı veya aşağı oynuyor. Suyu ne kadar almak istediğine siz karar verin. Su israfı olmasın. Çok da bir su israfına gerek durum verecek bir şey olmasın arkadaşlar.
Arkadaşlar her türlü şamandıradan sizlere örnek vermeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İyi günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, desteklemeyi, yorum yapmayı, sıkıntınız olduğunda yazmayı unutmayınız. Güzel günlerde görüşmek üzere inşallah.